Isparta, Türkiye'nin gül bahçesi. Dünya gül yağı ihtiyacının %65'ini tek başına karşılayan Isparta'da 2022 yılı gül çiçeği alım fiyatı 51 lira olarak belirlenmişti. Bu fiyatın açıklanmasının ardından Gülbirlik Yönetim Kurulu yeni sezon öncesi önemli bir karar aldı. Gülbirliğin ve Rosens'in imkanlarını birleştirerek üreticilere kilogram başına net 4 lira 57 kuruş ilave ödeme yapılmasına karar verildi. Böylelikle üreticiye ilave ödeme ile birlikte toplamda 55 lira 57 kuruş ödenmiş olacak. Yapılan ilave ödeme ile 2023 yılında 51 lira olarak belirlenen 1 kilogram gül çiçeğinin fiyatı da 55 lira 57 kuruşa yükseldi. Konuya ilişkin Kanal32 Haber'e konuşan Gülbirliğin yeni genel müdürü İbrahim Işı'dan, sağladıkları kar payından üreticilere katkı sağladıklarını belirterek ödemelerin Mayıs ayı itibariyle üreticilere ödeneceğini ifade etti.
24 Nisan itibariyle genel kurulumuzu, birlik genel kurulumuzu tamamladık. Öncesinde kooperatif genel kurullarımız vardı. Onun sonucunda da dün 24 Nisan 2024 itibariyle birlik genel kurulumuzu tamamladık. Genel kurulumuzun onayıyla da mali hesaplarımızın neticesinde 2023 gül sezonu için gül çiçeği fiyatına kooperatif üyelerimize 4,57 kuruş kilogram başına bir kar payı dağıtımımız kararı çıktı. Bu dağıtım işlemi de Mayıs'ın ilk haftası içinde köylerimizde, kooperatif üyelerimize, çiftçilerimize gerçekleştirilecek. Gül sezonun sonucunda 51 lira brüt bir fiyat vermiştik. Şimdi 4,57 kuruşla beraber yaklaşık 55,57 kuruş gibi bir fiyat ortaya çıkmış oldu.